Oğlum ne yapıyorsunuz? Aa Bera. Abi ne yapıyor sana tatlım? Ah, inanmıyorum, ne yapıyorsunuz? Bera döndürüyor musun Batu kardeşine? Bera. Aa. Aa. Bera bir de gülüyorsun. Gülüyorsun Bera. Ya ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Çabuk çıkın onun içinden. Batucuğum sana söylüyorum. Ya Bera. İn kızım onun abisi niye onun içine koydun? Abisi sana soruyorum. Bera'yı niye ona koydun?
Böyle böyle yaptı.
Kendi mi bindi?
Evet.
Bera hep yaramazlık yapıyorsun. İn kızım onun içinden. Bana bak. Düşüyordun kız. Cumburlop oluyordu. Bera. Bera. İn ondan çabuk.
Sittui, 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 sittui,
Kalk çabuk. Kalk çabuk kızım. Kalk kalk. Bera kalk çabuk, in ondan kızım. Bak ya, hadi inin artık. Yeter. Bir de şarkı söylüyorsunuz ona geçip. Bak koltukları da dağıtmışsınız zaten.
Babam yaptı.
Babam mı yaptı?
Evet.
Koltukları babam mı böyle, örtülerini kim çıkarttı bu koltukları?
Babam.
Aa, ikiniz birden olma. Eline oturuyorsun kardeşim. Eline oturuyorsun kardeşim.
Çok
İkiniz sığ düşeceksiniz bak. <laughs> Bak küçücük şey otur düşeceksiniz. Aa. Ne oldu Bera? Bera. Bera, Batu. Bera. Kızım yaramazlık yapmayın. Sana söylüyorum Bera. Çık onun içinden çabuk. Kalk kalk kalk. Sakın bir daha girme, tamam mı? Ver onu bana. Onu bana ver. Ver o kutuyu bana. Ver. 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 Bak gene giriyorsun. Batu. Ne yap? Bera, Batu. Allah'ım ya Rabbim, ne yapıyorsunuz ya? Tamam, en iyisi ben bu minnak tavşanları alayım o zaman. Siz beni hiç dinlemiyorsunuz. Bu minnak tavşanları ben geri vereceğim.
Alo.
Vereceğim, tamam mı Batu? Tamam mı Bera?
Benim saçım
Bera tamam ver dedi. Sen Batu?
Hayır.
Vereceğim. Hadi tavşanları vereceğim şimdi ben.
Batu, o zaman bu dağıttığın koltukları hemen topla. Toplayacak mı?
Ya ben ben yapmadım, unuttum mu?
Kim yaptı?
Babam.
Babam mı yaptı? Ah yaramaza. Bera ne yapıyorsun abiye?
Doğru söylüyordum ben.
Tamam o zaman ben babana kızarım anneciğim. Bir el sallayın bana.
Tamam.
Bera el salla.
Ama daha da video çek.
Daha çekeceğim, başka çekeceğim. Bir el salla anneciğim.
E, sallayamıyorum.